Herkese merhabalar. Bu oyunumuzun adı Ege ile Gaga Bulmaca. Evet, oyunun giriş ekranına bakıyoruz. Çok tatlı ve rengarenk bir çizimi var. Sağ alt köşede ise sesi ve müziği açma kapama butonlarını görüyoruz. Müziği de güzelmiş. Oyuna girelim bakalım. Neler var neler yok. Evet, 3 bölüm var bu ekranda. Gaga, bahçedeki ağaç ve diğeri de ev. Her bölümde farklı nesneler var. Ağırlıklı olarak bahçede kaybolan nesneler. Hadi başlayalım. İlk olarak evden başlayalım. Bakalım neler var. Anladım. Görevimiz noktaları birleştirip nesneleri ortaya çıkarmak. 10, 11, 12. Hadi bakalım ne çıkacak. Aa, bir araba. Vay be. Bu bir çizmeye benziyor. Bakalım sahiden çizme mi? 3, 4, 6, 7, 8, 11, 13. Evet, bu bir çizme. <laughs> Çok kolaymış ya. Bu nesneyi anlayamadım. Birleştirelim bakalım noktaları. Aa, bunu tahmin edemezdim. Bir kova beklemiyordum. Oyunun eğlenceli taraflarından biri de bu. Tahmin ettiğiniz nesnelerin aksine çok farklı bir şey de çıkabiliyor. Oyunun en büyük eğlence unsurlarından biri de bu bence. Hadi bir tane daha. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bence çok eğlenceli ve öğretici bir oyun. Ege ile Gaga bulmaca oyunuyla çok keyifli vakit geçirebilir ve hayal gücünüzü deneyebilirsiniz. Ayrıca noktaları birleştirirken çizim yapma yeteneğinizi de geliştirmek mümkün. Birkaç denemenin ardından nesneyi kendiniz bile çizebilirsiniz. Ege ile Gaga'nın çizgi filmini de izlemeyi unutmayın. Harika bir çizgi film. Özellikle dedektiflik maceralarına ilgi duyanlar kesinlikle izlemeli. İşte videomuzun burada sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka oyunda görüşmek üzere.